Şu an dünyada bir olay olduğu zaman hemen o olayla ilgili Kur'an-ı Kerim'deki benzer ayet-i kerimelere bakıyorum. Ve gördüğüm ayet-i kerimeler gerçekten beni çok etkiliyor. Çünkü şu an dünyada yaşanan olaylara çok benzer şeyler söyleniyor. Şu an Umman'da milyonlarca karınca sokaklara indi. Ve ben direkt Kur'an-ı Kerim'de karıncayla ilgili ayet-i kerimeye baktım. Ayet-i kerimede Süleyman Aleyhisselam ve ordusu giderken karıncaların bulunduğu yerden geçecekler. Ve bir karınca bunu görüyor ve şöyle diyor. Ey karınca topluluğu, yuvalarınıza girin. Süleyman ve orduları farkında olmaksızın sizi kırıp geçmesin. Burada Allahu Teala bize şöyle demek istiyor. Bakın, bir bela geldiği zaman bir karınca bile evinize çekilin. Yani evinizde kalın. Bir bela geliyor. Niye evinizde kalın? Çünkü Allahu Teala diğer ayet-i kerimede biz size evlerinizi bir dinlenme ve huzur yeri yaptık. Yani her insanın evi korunaklı, huzur verici ve dinlendiricidir. Karıncaların diğer bir mucizesi de karınca yuvalarının içine minyatür mikrofon ve hoparlör yerleştiren araştırmacılar, kraliçe karıncanın işçi karıncalara yönelik sesini kaydedip tekrar karıncalara dinlettiler. Oxford Üniversitesi'nde Jeremy Thomas, kraliçenin sesini kaydedip tekrar karıncalara dinlettiklerinde işçi karıncaların antenleri havada ve çeneleri açık saatlerce hareketsiz savunma durumunda beklediklerini kaydetti. İngiliz bilim adamı en önemli keşif değişik seslerin karınca kolonisinin etkilediğini söyledi. Araştırma Science dergisinde de yayınlandı. Kur'an-ı Kerim'deki bu ayette farklı bir mucize daha var. Bu bilim adamının araştırmasına göre kraliçe karıncanın diğer karıncalara komut verdiği söylenir. Peki ayet-i kerimede bir karınca diğer karınca topluluğuna seslenmiş diye Arapçada bir erkek seslendiği zaman gale denir. Ama bir bayan, bir dişi seslendiği zaman galet denir. Ayet-i kerimede gale demiyor, galet diyor. Yani bir dişi karınca seslendi diyor. Bilim adamının söylediği şeyle bu ayet-i kerimede geçen karınca aynı karınca. Kraliçe karınca diğer karıncalara komut verebiliyor, onlarla konuşabiliyor. Diğer bir araştırmaya göre birçok dilde değişik değişik konularda değişik değişik konuşmalara tanık oluyorlar. Tekrardan başa dönecek olursak, ayet-i kerimede karıncalara bir bela geliyor ve bu belayı uzaktan gören karıncalar hadi evlerimize diyor. Allah-u Teala da birçok ayet-i kerimeyi bize şu an gösteriyor. Şu an Umman'da karıncaların çıkması bize evlerinizde oturun denilmiş gibi ben anlıyorum. İnşallah siz de böyle anlıyorsunuzdur. Evinizden çıkmayın. Çünkü Allah-u Teala yine Kur'an-ı Kerim'de diyor ki kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Bir insanın kendi eliyle kendini tehlikeye atması başka bir insana zarar vermiş gibi. Yani düşünün, bir başka insana gidiyorsunuz, zarar veriyorsunuz. Bunun gibi bir şey yani. Bu bedenin sahibi sen değilsin. Allah-u Teala olduğu için bu bedene zarar veren sen olduğun için yine sen cezalandırılacaksın.
Kendi vücudumuzu, kendi sağlığımızı birincisi dikkat etmemiz lazım, önemsememiz lazım. İkincisi de bizim sebebimizle başka insanların hasta olması, hatta ve hatta ölmesine sebep olması gerçekten çok üzücü bir şey. Bir müddet kendimizi karantinaya alalım ve evimizde bekleyelim. Zaten Sağlık Bakanı bunu diyor, Cumhurbaşkanı bunu diyor. Yani bütün dünya zaten bunu diyor. Ama biz insanoğlu yine dayanamıyoruz. Yine işte ne olacak diyoruz. İtalya'yı gördünüz, ne olacak ne olacak dedi. Geldiği durum belli. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.